Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için muhteşem ikili Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten yepyeni bir video ile yine sizlerle beraberim. Güzel çiftimizin aşk dolu, sevgi dolu en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.